Evet.
Ga- gazetecileri serbest bırakmıştık, onu haber vermek istedim.
Dövmüşsün çocukları.
İşbirliği yapmadılar.
Şunu anlayamadım. İşbirliği yapsınlar diye mi dövdün yoksa yapmadılar diye hırsından mı dövdün?
Döverken çok düşünmem.
Demek öyle. Eğer bir kere daha böyle düşüncesizce davranırsan o çocukların geceyi geçirdiği nezarette sen de bir gece geçirsin. Çık dışarı. Bir kere daha bu odaya benden izinsiz girersen o zaman o nezarette yedi gece geçirirsin. Anlaşıldı mı?
Anla, anlaşıldı.
Çık dışarı!
Babaanne?
Benim. Bir şey verecektim kapıdan.
Ne var? Ay şuna bak. Çok güzel. Ay çok güzel. Ay. Nereden buldun bunu?
Bunu da al. Bu da Eleni'ye.
Gerçekten mi? Bana mı? Ay, çok güzel.
O teğmenin işgüzarlığı. Hiçbir ispatı yoktu bre.
Ben onun kemiklerini yerini değiştirmesini bilirdim ya.
Biz içerideyken bunu kim bastı?
Ee, ben. Ben bastım. Halit İkbal ulaştırdı bana yazısını.
Helal olsun bre sana. Kusurumuza bakma. Dün sabah seni...
Mühim değil. İtimadınız artık tamamsa işimize bakalım.
Sen de kendine dikkat et Hilal. Bu Teğmen Leo bırakmaz bu işin başını. Halit İkbal'i ararken arada yakmasın seni de.
Kuvveti yetiyorsa yaksın. Vazgeçecek değiliz. Bakın nasıl da bütün şehir haberdar oldu o balodan.
Kuvveti yetiyse dediğin adam Yunan orduları komutanı Vasili'nin oğlu. Hasan Basri'nin de katili. Oh.
Ne?
Yok mu haberin? Hasan abiye mermiyi sıkan Teğmen odur işte.
Onunla aşık atamayız biz. Bir süre yazı yazmak da yok, matbaaya gelmek de.
Ha- Hasan abinin katili Teğmen Leon öyle mi?
Öyle.
Ve biz bunu onun yanına mı bırakacağız?
Yunan ordusu, Yunan hastaneleri, sonra da Yunan eczaneleri alacakmış. Kalan ilaçlar bize gelecekmiş.
Şerefsizler.
Ne yapacağız?
Gidip Miralay Tevfik'le konuşacağım. İstanbul'a yazsın. Ya da İstanbul'dan istesin ilaçları. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Yahu siz konuşsanız. Sizi kırmaz Tevfik Bey.
Bir şey fark edeceğini zannetmiyorum. Bu konuda yapsa yapsa Albay Cevdet bir şeyler yapabilir.
Kocanız mı? Gerçekten yapar mı?
Umuyorum ki içinde biraz insanlık kalmıştır. Başhekim.
Ne oluyor komutan?
Başhemşirenizin bir maruzatı vardı, onu değerlendirmeye geldik.
Netice?
Netice bu hastane meselesinde bir tasarrufta bulunmaya karar verdim.
İlaçlar gelecek mi gelmeyecek mi? Lafı dolandırma.
Daha kesin bir çareye başvuracağım. Şu an itibariyle bu hastaneye Yunan orduları adına el koyuyorum.
Ne?
Gereğini yapın. Bütün defterlere ve envanterlere el konulsun. Hasta ve yatak sayımı yapın derhal. Başhekim, siz vazifenize geçici olarak devam edebilirsiniz. Ama bundan böyle merkez sağlık heyetine bağlısınız.
Bunu yapamazsınız. Burası hastane.
Burası askeri bir hastane. Eğer yanlışım varsa düzeltin başhemşire. Askeri hastanelere beynelmilel ahitler icabınca tedbir mahiyetinde el konabilir. Doğru mu? Nasıl? Fikrimi beğendin mi Azize?
Esef duyuyorum karın olmaktan.
Çok sürmeyecek zaten. Bir daha da komutan odası basmadan iki defa düşünürsün.
Artık bir hastanemiz olmadığına göre dertlenecek bir şeyimiz de kalmadı. Kocanız gerçekten mevzuyu kökünden halletti. Akşamki davette kendisine teşekkür edersiniz artık.
Buyurun.
Adras kızı Eftalya'nın evi mi?
Evet.
Kendisiyle görüşebilir miyim?
Kendisini kaybettik geçen sene. Ben kocasıyım. Neyle ilgiliydi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.